Bu Mourinho Fenerbahçe'de sekizinci dokuzuncu haftadan sonra malın tutmadığını anlayacaksın. Tutmadı mal. Bir ülke düşünün. Dünyanın en önemli kafadaki altı, ilk altıdaki takımlardan beşini, bir tanesi kendisi, yenememiş bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz.
Var evet.
Köy takımlarının olduğu Avrupa Ligi'nde ilk sekize girememe ihtimali yüksek bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz.
Apo, Apo abi daha iyi yorumlayacaktır onları.
Kendi evinde ezeli rakibi, yegane şampiyon rakibi şu anda da Galatasaray'dan üç yemiş bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz.
Bu kadar da transferle.
Ama o karizmatik dünyaca ünlü teknik adam
Eskide kalmış.
Mourinho'yu
sadece Okan
Eskide, eskide kalmış.
versenize yanına arkadaşlar.
Buruk'a laf yetiştiriyor.
Mutlu Noeller dediği.
Rakibin penaltıları, kırmızı kartlar bize verilir, onlara verilmez diyor. Haklı bile olsa bu karizmadaki bir adam böyle ufak işlere giremez.
Doğru söylüyorsun.
Buna dur demeyen Ali Koç da suçludur.
Doğru söylüyorsun.
Buna dur diyemeyen Acun Ilıcalı da suçludur. Acun Ilıcalı da suçludur. Acun bizim arkadaşımız.
Evet.
Acun.
Hocam Acun karar vermiyor hocam o.
Acun, ay bir dakika Acun. Uçan kaçan adam getirdim dediniz. Uçan kaçanınız buysa uçmayanınız nerede?
Talisca'yı getirmek istediler. Mourinho izin vermedi hocam.
Şimdi Abdülkerim
Allah Allah.
O da var yani.
abiye bir geçeceğim. Ondan sonra Galatasaray'a geçeceğiz. Pozisyonlar var.
Sen konuştun o zaman.
Galatasaray'la ilgili gelişmeler var.
Talisca'yı alın diye konuştun.
Abdülkerim abi siz ne diyorsunuz? Bu kadar yoruma, konuşmaya Ahmet Hoca'nın özellikle.
Ben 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 bu kadar konuşmaya kısaca bir şey söyleyeceğim. Saçma.
Hayda.
Benim dediklerim mi saçma?
Saçma buluyorum.
Ahmet Çakar
Evet, saçma buluyorum.
Bir şey diyemem.
saçmaladı dedi.
Ay ne var diyemez mi?
Sevgili kardeşim Korkmaz Karaca, nasılsın?
Diyebilirsin.
İyi misin?
Evet Apo abi dinliyoruz seni.
Korkmaz Karaca nereden çıktı?
İşte böyle bir programın içinde ancak benden saçma kelimesi duyarsınız.
Hayır dur Apo, Apo, Apo abi bir dinleyelim.
Rasim kesmeyelim hayatım.
Yok,
Apo
Kesmeyelim.
kesmekten değil.
kalbimi kırıyorsun. Benim neyim saçma ya?
Hocam söyle, fikirlerin saçma.
Şu dediklerim saçma mı ey Türk milleti?
E saçma. Madem hocam sen her, her lafında diyorsun ya be, fikir özgürlüğü
Fikir özgürlüğü.
Fikir özgürlüğü ya.
yok mu? E ben de senin fikir, bu fikirlerini, şu an her fikrini değil.
Doğru söylüyor.
Çok katıldığım fikrin de oluyor. Ama hmm. bu fikrini saçma buluyorum.
Peki ne diyeyim?
Biraz şey buluyorum. Popülist, popülist bir söylem buluyorum.
İfade özgürlüğü.
Onun için çok fazla bir şey söylememem lazım. Çünkü bu popülizmdir. Mesela bundan yedi sekiz hafta önce Fenerbahçe'nin bir çıkışı oldu. altı maç üstte kazandı, kazandı, kazandı. A geliyor falan filan. Puan farkı üçe inmişti. Daha beş altı hafta önce. Yok. Şimdi moda neye? Moda puan farkı açılınca hadi bakalım en güçlü kimdi? Her gel, geldiğinden beri Mourinho. Hatta hepimiz bütün futbol yorumcuları dilini ısırıyordu Mourinho'yu eleştirirken.
sekiz hazır olsun.
Ulan eyvah bu adamı da eleştirirsek koskoca Mourinho'yu falan derdi. Şimdi artık bu ortam tam müsaittir. Yani tam vurma zamanıdır. Tamam mı? Bu onun için saçma diyorum. Yoksa söylenir. Puan farkı yediye sekize çıkınca tabii ki bunlar söylenir. Antrenman bilmediği, bilim metotlarına aykırı falan filan. Enteresan. Cuma günü maç bitmiş. <laughs> Cuma oynamış Fenerbahçe. Bu hafta maç yok. Daha on beş yirmi gün maç yok yani. Adam efendim altı gün izin olmazmış falan. Her neyse, her neyse.
Anlamaz hoca. Hoca anlamaz. Futbolcu işlerinden anlamaz hoca.
Şimdi, şimdi sorun şu.
Anlamazım. Ben kitabını yazarım egzersiz fizyolojisinin be.
Şimdi, şimdi sorun şu.
Yürü git bu Mourinho. E biraz önce Ahmet Çakar da diyor ki o gitti bu gitti. İsmail Kartal da öyle gitti. Yapamaz diye değil mi? Hatta geçen sene bu söylediğiniz laflara dan daha ağırlarını İsmail Kartal'a Fenerbahçe seyircisinin bir kısmı, hatta birçok YouTube'daki eski Fenerbahçeli futbolcular neler söylüyorlar değil mi? Hakaretler İsmail Kartal'a.
Aynen.
Yapmayın etmeyin diyorduk ya kardeşim, ayıptır. Böyle olur mu adamın şeyle, oğluyla oğluyla dalgalar geçmeler değil mi?
Tam bunu alabilirsiniz ekrana.
Oğlu tek, ek, ek, ekipte. Yok giydiği kıyafetlerle, kazayla falan filan.
Kalori felci dediler bilmem ne.
Değil mi? Neler neler yaptılar. Evet. Sonra sene sene sonunda kör öldü, badem gözlü oldu. Şimdi herkes İsmailci oldu. Aa İsmail, İsmail. Birdenbire, birdenbire, bir, bir, birdenbire, birdenbire.
Ama sen de Mourinho gelsin dedin geçen sene. Sen,
Tabii ki Mourinho'ya hayır diyen bir Allah'ın kulu var mıydı?
sen de İsmail Kartal gitsinciydin.
O zaman hayır, hayır gitsinci falan değilim. Benim zaten bir görüşüm olmadı o konuda.
Ha.
Ben yazın iki kulüp başkanı da seçime girdi. İkisi de Mourinho vaadinde bulundu.
Doğru. Doğru.
Değil mi?
Haklısın. Haklısın.
Birisi gelip o içinden birisi deseydi ki Ali Koç ya da e, Aziz Yıldırım deseydi ki ben doksan dokuz puan toplamış acayip futbol oynatan İsmail'le devam edeceğim deseydi uzak ara seçimi kaybederdi.
Kartal'la da
Bak açık söyleyeyim.
Doğru.
Hiç uzak ara, uzak ara seçimi kaybederdi.
Doğru söylüyorsun. Doğru.
Mourinho ismiyle seçim kazanıldı.
Doğru.
Şimdi Mourinho hatalar yaptı falan filan. Zaten Mourinho değil, dünyanın en büyük antrenörü şu anda
Pep gelse
O bile ne ala.
Guardiola ne halde görüyor musunuz?
Hallat kayboldu be.
He? Adam ne, ne halde adam?
Hallat kayboldu.
Şimdi tamam mı? Yarın öbür gün bu Guardiola'yı getirsin Fenerbahçe.
yine aynısı olur.
Abi hem neler söylerler. Bu zaten buraya geldi, tazminat alacak da bu zaten tam Manchester'da düşüşe çıkmıştı da falan filan. Bunlar ama bunlar hamasi söylemler, tamam mı kardeşim?
Bahane diyorsun.
Hamasi söylemler. Antrenörlük bir iş değildir bu. Şunu bilsek ki, şimdi bilsek ki biz şey gitti, ne o?
Futbolcular.
Bu arkadaş gitti, Mourinho gitti, yerine birisi geldi.
Mourinho gitti. Mourinho. Ha.
Çünkü Ali Koç'un yedinci senesi bu. Geçmiş altı seneye baktığında böyle oldu. Panikle o gitti, o geldi. O gitti, o geldi. Ersun gitti, Koku geldi, Komolliler geldi. Hep böyle bir şey olmadı, hadi güle güle. Olmadı, hadi güle güle. Arada işte Zeki Murat Göleler falan filan çalıştı.
Ha onda
Evet, neler neler. İşte o Yalçın Koşukavak Fenerbahçe'de hiç çalışmadı. Öyle bir adam yok.
Mesela altı sene tek bir hoca kalsa şampiyon olur diyor.
Her neyse. Her neyse Emre Belözoğlu geldi değil mi?
O da dedi doğru.
Sportif direktör sonra ligin son on haftasına Emre'ye bırakıldı. Sonra bununla da olmaz. Bu Sivas'ı yendi, yenemedi. Şampiyon oluyordu. Gitti. Erol Bulut geldi.
İsmail, İsmail, Erol Bulut geldi.
Erol Bulut da olmaz. O da gitti.
İsmail geri geldi.
İsmail yapamadı. doksan dokuz puan olmasına rağmen
Jesus geldi.
Jesus geliyor,
Jesus geldi. Bravo.
Bir de
Jesus geldi.
He.
Ersun vardı arada.
Şimdi Ersun işte söyledim ya, Ersun
Evet evet.
Ersun
Yanal
Söyledim mi Ersun?
hayatta
da he, geldi.
Ha, Ersun.
getirmem deyip getirdi.
Peki ne olacak şimdi? Ya aynısını istiyorlar.
Hadi bakalım Mourinho sen de git. Tamam, kim gelecek?
Sen kalsın diyorsun.
Ha, Klopp var boşta. O da bekliyor. <laughs> Fenerbahçe'de Mourinho gitse de ben gelsem falan. Kimi getirecek?
Influencer oldu şu anda.
E, yani anlatabiliyor muyum?
Instagram'da takılıyor genelde.
Yoksa bu kolaydır ya.
Ha, vallahi.
Bu kızgınlık halinde Fenerbahçe taraftarının canı burnundayken çok güzeldir böyle söylemek. Kovun! Gitsin!
Sen kalsın diyorsun Mourinho.
Avantaya geldi falan filan. Kardeşim Ali Koç sezon sonunda karar alsın. Yönetim kurulu gitsin. Yeni bir başkan gelsin.
O da Mourinho devam edebilir.
O başkan da Mourinho'yla devam etsin. Bir görelim kardeşim.
Tabii.
Bir görelim ne oluyor ya. Bir görelim ya.
Sen dün dedin zaten.
Nerede durun?
Şu an dedin Fenerbahçe
Şimdi
Abi nerede?
tribünlerinde Ali Koç gitsin ama Mourinho kalsın diyenler var.
Nerede? Tabii ki. Şimdi, evet.
Onu söyledin geçen hafta.
Yani bu antrenör sorunuysa bu böyle çözülmez.
Tabii.
Onu gönder, bunu gönder. Eğer bir antrenöre sabredeceksen bir numaralı isim böyle hocaya, böyle sabre, böyle hocaya sabredileceksin.
Sabredeceğiniz Mourinho.
Değil mi?
Tabii.
Yapmışlığı var adamın. Ben ona, ben onun için ben onun için saçma saçma diyorum.
Beşiktaş Gordon'a sabretti zamanında. Öyle şampiyon oldu.
Yani Mourinho gitti, her şey düzeldi. Öyle bir şey yok.
Ama Fenerbahçelilere göre, Fenerbahçe'ye göre
şimdi bak Ertem, bana
Öyle bir şey yok.
mesele hocalar değil,
göre benim buradan
Evet.
mesele yapı.
benim buradan
Ya da yönetim.
Yani
benim buradan abi yapıma falan ama hikaye o işler.
Ya abi yapı da varsa,
Yapı lafını
Yapıyı
yapı varsa ki bana göre var, kim inanır inanmaz onu
bırakın artık ya.
dinle.
bilmem. E, bu yapıyı da dağıtacağım diye gelen kim?
Bak.
Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı, as başkanı ne dediler? Bu yapının içinden geçeceğiz, bunu çökerteceğiz.
Ben şimdi devireceğiz dediler.
Hala bu işler, hala bu işler devam ediyorsa demek ki onu da başaramamıştır.
Tahir Karapınar.
Ertemciğim bak. Ertem
Efendim.
Aklıma geldi şimdi.
dinle.
Evet.
Doğru mu?
Ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Evet. O
Bak.
Buyur Sinan abi.
Beni iyi dinle.
altyapı sorumlusu da A takımı çalıştırdı. O öbürü Yalçın.
Beni iyi dinleyin. Sayın hocam bak şimdi.
Buyurun.
Fenerbahçe'ye tavsiyemi söyleyeyim ben sana ne yapacağını. Bu Galatasaray takımı Fenerbahçe'den daha iyi top oynuyor. Bu gerçek, net.
Net.
Yapıymış, sapıymış, bilmem neymiş falan filan ben bilmem kardeşim.
Yes, aynen bravo.
Hakem hatası veriyor, vermedi. Penaltı da bugün Galatasaray'ın penaltısı değil. Ama bakıyorsun öteki taraf onu atıyor, bilmem ne yapıyor. Acayip bir dörtlüsü var ön tarafta. Müthiş oynuyorlar. Acayip agresif bir dörtlüsü var. Galatasaray takımı Fenerbahçe'den daha iyi top, top oynuyor. Hele hücum hattı daha iyi. Bu gerçek.
Yunus Osimhen, Barış,
Net.
Net.
Fenerbahçe futbol takımı hoca moca değişikliği değil kardeşim.
Mertens.
Fenerbahçe futbol takımı Ocak ayında bu takıma üç tane dört tane üst düzey oyuncu alabiliyor mu?
Aynen.
Alabiliyor mu? Çabuk bir santrafor alabiliyor mu? İyi bir stoper alabiliyor mu? İyi bir on numara alabiliyor mu? O Maxim'miş, Fred'miş, bilmem neymiş falan filan bunların hepsi yalancı bağır bunlar.
Ona, ona bakacaksın.
Yalancı, görüyoruz sahada ne yaptıklarını.
Bravo.
Al Eyüpspor takımı ders verdi. on bir on iki milyon euroluk takım ders verdi. beş yüz bin liralık Melih kaba sakal orta sahada Abramat'tan bütün ikili mücadeleleri aldı. Maç seyrettik. Onun için bu futbol oyunu böyle kolay gibi görülür ama bu iş yetenek işi, kuvvet işi.
Futbolcularla oynanır.
Yetenek işi, kuvvet işi. Zannediyorlar ki Türkiye'de lig Kalitesiz ya Avrupa, hani Avrupa'ya göre.
Öyle zannediyorlar. Halbuki sert.
Sen ne o? El Nesri. Sevilla'da beş tane attı. Burada beş atan Türkiye'de atar zaten. Yok arkadaş. Türkiye Ligi çok sert ve agresif lig. Sen şimdi gideceksin.
Temaslı.
üç tane dört tane Ocak ayında, ben Galatasaray şey Fenerbahçe taraftarına da söylüyorum. Şimdi siz eğer yönetim bilmem ne istifa mistifa bunları yaparsanız, siz bunları yaparsanız sezonu bitirirsiniz.
Erken.
Ne kupayı da kaybedersiniz Avrupaları da. Bakın alın üç dört tane iyi transfer yapın. Yapın yoksa bu lig bitmez. Bakın Beşiktaş için de aynı şey geçerli. Ocak'tan Mayıs'a kadar bu lig bitmez. Hem taraftara zulüm olur hem futbol takımı yazık, futbol takımı şöyle bir yatırım yapılmış. üç dört tane takviye yapın. Mourinho'ya devam edin. Hem Mourinho'yu sorgulayın. Ben Mourinho'yu geldiği günden beri eleştiriyorum. Mourinho'nun buraya dubleri mi geldi diyorum. Bu Mourinho gerçek Mourinho mu diyorum.
Doğru, çok doğru.
Bunları hep eleştirildiğinde ayrıca yaptım. Hatalar yapıyor, yapıyor. Futbolcu seçiminde yapıyor. Sen Maximin diyorsun, oyuna sokuyorsun bir şey yapmıyor. Abramat diyorsun bir şey yapmıyor. Fred denilen bir oyuncu var. Hiçbir oyuna ağırlığını koymuyor arkadaş.
Çok bu sene.
Ama bugün ben Galatasaray'ı seyrediyorum. Bir gerçek. Hakem Galatasaray diyelim, tamam. Lehine hata yapıyor. Eyvallah. Ka- kayırıyor ama. Abi Mertens buradan gidiyor, Yunus buradan gidiyor, Barış Alper buradan gidiyor, Osman buradan gidiyor.
En kötü futboluyla iki gol atıyor Barış.
Yoruyorsun abi, karşı tarafı bunaltıyor.
Evet.
Yani ben bunu Galatasaray'ı seyrederken farklı bakıyorum. Fenerbahçe takımı seyrederken yumuşak, yavaş, ağır bir tekabüt takımı seyrediyor gibiyim.
Hayır.
Yani onun için Fenerbahçe, ben futbol takımını nasıl hızlandırabilirim?
Ha, tekavüt takım çok doğru. Emekli takım, emekli.
Bu takımı Galatasaray'ın seviyesine nasıl getirebilirim? Bırakın abi yapıyı sapıyı falan bu işleri. Boş verin. Kendinizi buralarda aramayın. Ne oldu? Fenerbahçe'den demeç var mı abiciğim hiç? He? Hiç var mı?
Hayır. Hayır, açıklama olmadı.
Kaç gündür var mı? He? Bu sonuç.
Hayır, hayır, bugün de olmadı.
Sen kalkıyorsun Beşiktaş'a yenemiyorsun.
Galatasaray'ın e, bugünkü maçından sonra, Kayseri Galatasaray maçından sonra Fenerbahçe'den ses yok şu ana kadar.
Bakın. Beşik Ertemciğim kalkıyorsun. Kalkıyorsun Beşiktaş'ı yenemiyorsun. Beşiktaş'a hayat öpücüğü veriyorsun. Beşiktaş gidiyor. Ligde hiç galibiyet alamamış. Adana Demirspor'a yeniliyor.
Sinan'ım bir şey sorayım ya.
Yani ve dönüyorsun.
Jose Mourinho'nun, Jose Mourinho değil mi dünya
He.
Hocam biraz Galatasaray'a geçsek.
devi? Elini, elini, eli, eli değdi de
Geleceğiz geleceğiz.
Galatasaray.
şu oyun iyi oldu. Şu organizasyonları iyi yapıyoruz. Şu oyuncu zıplama yaptı. Bu oyuncu hepsi aşağıda.
Hepsi geri gitti. Evet. Livakovic hariç.
Fred ne yaptı bugün? Fred.
Livakovic hariç bütün oyuncular geride.
Fred ne yaptı Fred?
Doğru.
Apo Ali Koç'un kendisine hocam.
Geçen senede. O başka bir şey.
Hocam bak Fred'i geçen sene Ali Koç'un kendisine yazın tatilde söyledim. Sizin Fred denen bir oyuncu var. Kendine söyledim bilhassa. Buna bir dikkat et dedim ya. Bu ne yapıyor? Hiçbir şey oynuyor mu? Dikkat et, sezon başından
Geçen sene iyi toplar
Ya geçen
beri söyledim.
oynadı Sinan.
yapma
Sana geçen hafta
Sinan ne yapıyorsun?
Sinan ya.
geçen hafta da üç tane maçı var.
Bu sene kötü, bu sene
Sinan,
Hocam ben
kötü, bu
Fred geçen sene iyi
Fred'i
sene kötü.
top oynadı.
hocam hocam geçen sene üç dört tane maçı var.
Szymański geçen sene ilk on hafta çok iyi top oynadı.
Hocam hocam geçen sene sayın bana üç dört tane maçı var, yapmayın.
Geçen sene mi? Geçen sene Geçen sene Fred'in oynadığı maçta Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin mağlubiyeti yok ya.
Bir tek Galatasaray bakın üç dört tane maçı var.
Aynı fikirdeyim seninle.
Ben seyrediyorum.
Mağlubiyeti yok hocam.
Yapma Sinan, ne yapıyorsunuz?
Hocam geçen sene dört tane ben Fred'i çok iyi takip ediyorum. Sana iki hafta önce şeyi sordum. Sen Maximin sordum. Apa sen Maximin ne düşünüyorsun dedim.
Diyor çok iyi falan. Değil abi ya.
E tamam da sen şimdi Fred'in kötü oyuncu olduğunu falan mı söylüyorsun geçen?
Kötü oyuncu değil. Bir şey oynamıyor.
Ne, bu sene form düşüklüğü yaşıyorsa tamam.
Abi geçen sene de bakın.
Geçen sene de diyorsun ha.
Sezon sonuna bakın.
Geçen sene ligin bir numaralı oyuncusu Fred ya.
Kaç gol atmış çıkarın geçen sene. Kaç katkısı var bakın.
Geçen sene
Bakın Fred abi.
Abi yapma Allah aşkına ya.
beyler bir
Ya yok abicim ya.
Geçen sene,
adam
Vallahi ya.
geçen sene bırak Fenerbahçe'yi, Türkiye'nin bir
bir hadi bir Galatasaray'a geçelim.
İşte bak. İşte bu
numaralı oyuncusu ya.
Hadi.
zihniyetten Fenerbahçe
Bana Jose
Aa ne güzel abi.
yıllardır bir şey olmuyor.
Mourinho. Haydi.
Bravo Sinan
Aa, hadi be abi
Hocam Mourinho'yu falan bırakalım şimdi.
Engin.
Hadi ne olur
ya.
Fred tipinde oyuncular hocam.
Galatasaray'a geçelim hadi.
Ya bırak abi.
Bir dakika.
Vasat
Fred tipi oyuncuları
Ya.
oyuncuları yıldız diye
böyle üst üste koyuyor.
Ya ya
sunuyorsunuz bize.
Hayır abi kendimizi kandırmayalım.
ya tabii. Ya yapma Allah.
Şimdi Fred mi Mertens mi? Bakın bakalım.
Yuh ya. Bu, bu
Mertens tabii şu anda.
Ne alakası var birisi?
kıyaslanır mı ya?
Şu anda ya.
Bu bir yalıyla gecekondu dairesini
Kardeşim adam on numara öbürü.
Ta, ne yapayım ama soruyor Sinan abi ne
kıyaslamaya benzedi.
E soruyorsa
diyeyim?
Mertens mi Fred mi?
cevap
Böyle şey olur ya.
E,
vereceksin canım yani.
Bravo.
diyorum ki Mert katkı diyor, oyuna katkısı diyor. Hangisinin daha
Ya
Ya, ya
fazla diyor.
bu sene Fenerbahçe takımının oyuncularının
Ertem bu yalıyla gecekondu dairesi kıyaslamış. Fred ne bu sene Fred
Evet.
bu, tane, bu sene Fenerbahçe takımının oyuncularının geçen sene formundan altta olması ayrı bir şey.
yok. Doğru.
Geçen sene de dahil olarak Fred'e bu adam hiçbir şey oynamıyor der o.
Geçen sene değil, bu sene berbat.
Ya yapmayın
Ben teknik olarak sana
Abi geçen
ya.
söyleyeyim Abdülkerim abi,
sene de ben beğenmiyorum.
Geçen sene yılın oyuncusu seçilse Fred seçilir ya.
Mourinho Fred'in hattını bozdu.
Ülkenin yarısı Fred'i
Çizgide Fred,
Ya geçen sene de bakın.
seçer ya.
Fred'in hattını bozmadı mı?
Hayda.
Yani Mourinho
Ertemciğim geçen sene.
Ama bir abi.
çizgisini değişti.
Ya geçen sene de kaç tane iyi maçı var?
Hattı bozdu.
Bakın bakalım geçen sene. Bakın Fred'in beş tane
Aa.
Şimdi
sayamazsın.
Her neyse. Ben, ben, ben bunu kabul edemem.
bir, bir tane bir fotoğraf var.
Mümkün değil ya. Mümkün değil.
Şimdi, şimdi şöyle bir şey var.